Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın çakmasını oynayacağız. Ben birazcık oynadım arkadaşlar. Bu Steve diyor ama kız. Alex diyor ama erkek. He? Arkadaşlar bir bakıp geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da kostümler var. Önce zombi kostümünü alalım arkadaşlar. Hemen yeni bir harita kuralım arkadaşlar. My World olsun bence arkadaşlar. Yok yok. Ne olsun? Giga. Evet. Survivor serisi çekeceğim arkadaşlar. Hemen oyunun ayarlarını şey yapalım arkadaşlar. Normal. Hemen ağaç kırarak başlıyoruz arkadaşlar, normal. Amma da uzun bir ağaçmış arkadaşlar. İçeride televizyon izliyor annem arkadaşlar. Sesi gelebilir. Kır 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 kır. Evet arkadaşlar, ağacımızı kırıyoruz. Bitmeyen ağaç. Ana kırıyormuş, yetişmiyor zannettim. Buraya da yetişmez. Gerek yok oraya. Hemen şu... Aha, kurt! Kurt! Kurt var arkadaşlar. Hemen ev yapalım arkadaşlar. Kurtun ne işi var arkadaşlar? Ne? Huh. Maden var arkadaşlar. Ha, çakıl. İnşallah şey çıkar içinden. Birazcık kazacağım ben bunları arkadaşlar. Kaz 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 kaz. Amma da bitmez çakıllar. Aha, çıktı. Tamam, güzel. Tamam, biz evimizi nereye yapacağız arkadaşlar şimdi? Hızlıca başladık arkadaşlar. Bu oyunda end'e gidilmiyor arkadaşlar. Çünkü çakması. Aha, kurt, ne haber? Videomuz 2 dakika olmuş arkadaşlar. Güzel bir arazi bulalım arkadaşlar. Koş koş. Aa, bal kabakları. Biz nasıl bir seedle doğduk arkadaşlar? Hemen alalım. Ne kadar ballıyız.
GigaChat yazınca çok güzel oluyor arkadaşlar. GigaChat seed'ini gireyim bundan sonra arkadaşlar. Çok iyi. Tavsiye ederim. Kurt çıkıyor. Bal kabakları çıkıyor. Ama da varmış ha arkadaşlar bal kabağı. Kralın birini almadık herhalde. Biz farklı şeylere odaklandık ama arkadaşlar. He, öf. Burada da şey yapacak yer yok arkadaşlar. Et lazım bize arkadaşlar. Ha, merhaba, sana vurmayacağım. Selam. Yürü git. Yürü git. Bebeksin ama vuracağım. Belki içinden çıkar. Bakayım çıkacak mı senden bir şey. Az video çekiyorum, sessiz olur musun? Oh. Sen miydin? Vur, vur, vur. Aha. Uy, güzel. Aa, tek kaldı. Sen de git onun yanına. Aa, burası güzele benziyor arkadaşlar. Hemen buraya evimizi kıralım o zaman. Bap, bap. Şu ağacın yapraklarını kıracağım. Dekoratif. Allah, hep ot burası, bir şey gözükmüyor. Tamam, güzel ev yaptık arkadaşlar. Sonra evimizi modifiye ederiz. Öncelik böyle başlayalım arkadaşlar oyuna. Yerlerimizi, zeminimizi de yapalım. Hemen koyalım arkadaşlar. Bir tane balta yapayım hemen arkadaşlar. Hemen ağaç kıracağım. Bana odun lazım çünkü arkadaşlar. Kır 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 kır. Bu ağaç da zaten dökülecek, güzel. İçeride olay dönüyor arkadaşlar. Kır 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 kır. Videomuzun da zamanı doluyor zaten arkadaşlar. İçeriden çok geç sesler gelebilir arkadaşlar. Nükleer bomba patlatıyor kardeşim gıcıklığını herhalde. Bu odun yeter herhalde bize. Hemen oduna çevirelim. Hızlıca basıyorum arkadaşlar. Kapı yapalım. Kapı kapı. 3 tane kapımız kalsın. Kırarlar diye zombiler kapıyı arkadaşlar.
Vallahi siz yapma, video çekiyorum.
Sorry.
Evimiz 3 katlı olsun yeter arkadaşlar bence böyle. Ha, şuraya fazladan bir şey koymuşuz arkadaşlar. Hemen alalım. Arkadaşlar yorumlara yazın istiyorsanız. Kardeşime de çekebilirim bu Minecraft'ı. 6 dakika olmuş arkadaşlar, yok artık. Ben birazcık odun toplayıp geliyorum arkadaşlar, kazma kırılana kadar. Arkadaşlar yanlış dedim, balta. Arkadaşlar kırıldı baltam. 39 tane topladım. Ve meşalem yok. Şunu da şuraya ekelim hemen. Oh, çok güzel, fazla fazla. Işık buradan girer artık ya. Ne yapacağım? Yatağım da yok zaten. Fakir fukara yaşıyoruz. Hemen zeminimizi de yapalım arkadaşlar. Gece oldu zaten, dışarıda birazdan şeyler de olacak. Meşalemiz olsa iyi olur, yatağımız olsa çok daha iyi olur arkadaşlar. Allah, ekran kaydı ya. Evet, zeminimizi de yaptık arkadaşlar. Çok güzel evimiz var artık. Şunu da kırayım ben. Allah, benim meşale bulmam lazım. Hemen ben şuradan sandık yapsam mı ki arkadaşlar? Acıkıyorum da. Ben çok şey ya arkadaşlar, 8 dakika olmuş. Hiçbirini yapamıyorum. Odunum var, tamam. Sandık yapayım. Ölsem de şimdi. Pek de uzak gitmedim ama yine bulmak istemiyorum. Şunları koyalım. Yok, yolda meşale şey bularsak kalsın. Şunları koyalım.
Tamam, bunlar kalsın işte arkadaşlar. Güzel. Dışarı bakalım. Gözükmüyorsa arkadaşlar, istiyorsanız ekran ışığını kısayım. Ay, açayım. Şarjım daha az arkadaşlar. Belki uzun zaman oldu video çekmeyeli arkadaşlar. Şurayı kapatacağım artık. Geceyi atlatıp geliyorum arkadaşlar. Biraz zor olacak. İkinci dedemi görüp geldim arkadaşlar. Şimdi ben kazma yapacağım. Hemen hızlıca yapalım arkadaşlar. Kazma. Ondan olmaz kılıç. Maden bulmam lazım benim. Maden. Altın değil. Maden, maden, maden. Buldum. Oo! Demir! Önce taş kazmam lazım benim. Hayır! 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 Keriz, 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 keriz. Hayır, hayır. Keriz, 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 keriz. At kafası, at kafası. Ama da keriz çıktı bu zombilere arkadaşlar. Bir demir bulduk, bir kömür bulamadık. Bu ne arkadaşlar? Taş kaz, taş kaz. Topla hemen taşları. 9 tane yeter bu bize. Hem de yeter de artar, çok çok çok. Koş eve koş. Ama ben acıkmışım hatta. Şunu da yiyeyim bir. Güzel. Şunu da yap. Fırın ne istiyor? Fırın fırın. Tamam, yetmiyor fırına. Koş, demirimi almam lazım benim. Demir demir demir. İlk videoda demir bulduk arkadaşlar. Demir isteriz. 3 demirim var. Güzel. Buralarda ne var? Bunlar demir mi? Çekil lan önümden. Allah'ım. He. Oo. Su mu? Anlayamadım. Atlamak istemiyorum. Oo, burayı yıkacağım arkadaşlar. Ah, kömür! Evet arkadaşlar, parkur reflekslerimi gösterme zamanım. Oo, Benim toprağım yok. Toprak toprak. Yeter. İnşallah düşmezler. Tamam, çok güzel. Hı? Yıkıldılar. Ana, bir şey yokmuş. Sadece oyun bug'ından dolayı karanlık gözüküyormuş. Dur bak, biz hemen bir tane meşale yapalım. Belki bu arada bir şey vardır. Yok. Ben şurayı merak ettim arkadaşlar daha çok. Uzun ve karanlık olduğu için merak ettim. Uzun ve karanlık. Bir de çok uzun arkadaşlar. O kadar uzun ki dibi gözükmüyor. Bana göre arkadaşlar. Dipsiz. Hemen evimizin ilk meşalesi. Boom. Hop, down. Şuraya da koyalım. Koy şunları. Kömür kömür. Şunu da koy. Evet arkadaşlar, fırınımızı da yaptık. Ya, evimiz. Şöyle koyalım. Şuraya da koy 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 koy. Demir, demir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.